Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı inanılmaz kolay ve keyifli olan sonucu şahane bir saç bandı tarif edeceğim. Şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Modelin çalışması inanılmaz keyifli ve kolay. Örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki bunu çok rahatlıkla yapabilirler. Sizler bunu isterseniz yetişkin, isterseniz bebekler için, çocuklar için çalışabilirsiniz. Mantığı oldukça basit. Uzun dikdörtgen bir parçayı bakın bu şekilde orta kısmında dikişle birleştirerek bu formu veriyoruz. Bunun da yapımı gerçekten çok kolay. Bütün aşamasıyla video içerisinde sizlerle paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Örgüm için kullanacağım ipimin dokusu yakından bu şekilde. Yine ipin markasını açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Tığ numaram da 4 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada işe ilk olarak zincirle başlangıç yapacağız. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlamamız gerekiyor. Şimdi toplamda 15 adet zincir çekerek ilk etabı tamamlıyorum. Toplamda 15 adet zincirimi çektikten sonra zincirimin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. 15. zincirimi bırakarak 14. zincirin arka kesik çizgisine bakın şu noktalara batarak örgümüzü tamamlayacağız. Burada 14. zincirin içerisine batarak arka kesik çizgisine ilmek çıkarıyoruz. 2 ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne örüyoruz. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak ilmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Burada toplamda 14 adet sık iğnemiz olacak. Şimdi zincirin sonuna kadar bu şekilde bakın sık iğnelerimizi örerek sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada son bir tane zincirimiz kaldı. Bu zincirin de arka kesik çizgisine batarak sık iğnemizi örüyoruz. 14. sık iğneyi ördük. Şimdi 1, 2 zincir çekerek yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak gelen ilk boşluğa batıyoruz. İlmek çıkartarak burada ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrar doluyoruz. Bir sonraki boşluğa bakın, bir sonraki boşluğa batarak tekrar ilmek çıkartıp uzatıyoruz. Toplamda 2, 4, 5 tane ilmeğimiz bu şekilde tığımızda bekliyor. Doluyoruz. 5 ilmeği tek seferde topluyoruz. Hiçbir kapatma işlemi yapmadan direkt dolayarak son battığımız boşluğa tekrar geliyoruz. Aynı boşluğa batarak İlmek çıkartıp mutlaka ilmekleri uzun uzun yapmamız gerekiyor ki modeli gösteren bu nokta. Tekrar doladık. Bir diğer boşluğa batarak ilmek çıkartıyoruz ve ilmeğimizi uzatıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimiz tığımızda doluyoruz ve tek seferde tamamını topluyoruz. Sonra direkt tığımızın başına dolayarak son battığımız boşluktan başlayarak batıp ilmek çıkartıp uzatıyoruz. Doladık. Bir diğer boşluğa batarak tekrar ilmek uzatıyoruz. Toplamda 5 ilmeğimiz var. Doladık. Tek seferde toplayarak modelimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Doluyoruz. Son battığımız boşluğa batıp uzattık. Tekrar doladık. Bir diğer boşluğa batarak bu şekilde 5 ilmeği toplayarak örgümüzü sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettiriyoruz. Burada bakın sıramızın sonuna geldik. Doluyoruz. Burada son battığımız boşluğa tekrar batıp ilmeğimizi uzattık, doladık. En son batacağımız boşluk kaldı. Bu boşluğa da batarak ilmeğimizi uzatıyoruz. Doladık. 5 ilmeği tek seferde topladık. Şimdi kapatma ilmeği yapacağız. Bunun için doluyoruz. Aynı boşluğa, son battığımız boşluğa tekrar batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var. Doladık. 3'ünü tek seferde toplayarak burada bir tekli trabzanla bitişimizi yapmış olduk. Şimdi bir zincir çekerek örgümüzü çeviriyoruz. Zincirli noktaya dokunmuyoruz. Bakın dönüş zincirine dokunmuyoruz. Gelen ilk boşluğa direkt batarak ilmek çıkartıp sık iğne örüyoruz. Şimdi başlangıç sık iğneyi bu şekilde yaptıktan sonra diğer sık iğneleri bakın şu şekilde tuttuğumuz zaman örgümüzün tepe noktaları başak şeklinde görünüyor. Bu noktaların dıştaki kanatlarına batarak örgümüzü çalışacağız. İlk sık iğneyi normal tepe boşluğuna battıktan sonra diğer sık iğneyi bakın modelin hemen tepesinde bulunan başak başak görünen noktaların bu dıştaki kanadına batıyoruz. İlmek çıkardık, sık iğne. Dıştaki kanadı, ilmek çıkardık, sık iğne. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sadece dıştaki kanatlarına batarak aslında ilk sırayı tekrar etmiş oluyoruz. Şimdi sık iğnelerimizi sıra sonuna kadar hızlı bir şekilde örüp devam edelim. Şimdi burada öreceğimiz son boşluğumuz kaldı bakın. Son model. Şöyle anlayabiliriz. Baktığınız zaman modelin toplandığı tepe nokta şu kısım. İki zincirlik nokta ve modelin tepe kısmı. Şimdi batacağımız son boşluk burası. Sık iğneyi en son noktaya örerken tepesine batarak örüyoruz. Tek kanadını almıyoruz. Burada tepe boşluğuna batacağız bakın.
Bu şekilde iki noktaya aynı anda batıp, yani modelin tepesine batarak son sık iğneyi baştaki gibi örerek sabitlemiş oluyoruz. Baştaki ve sondaki sık iğneler bu şekilde görünmüş olacak. Şimdi ikinci sırayı tekrar edeceğiz. Bunun için de iki zincirle yukarı çıkıp örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak gelen ilk boşluğa batarak ilmek uzatıyoruz. Tekrar doladık. Bir diğer boşluğa batarak ilmek uzatıyoruz. 5 ilmeği tek seferde topluyoruz. Tekrar doladık. Son battığımız boşluğa gelerek ilmek çıkartıp doluyoruz. Bir diğer boşluğa batarak tekrar ilmek uzatıp 5 ilmeği tek seferde toplayarak bakın ikinci sıradaki buradaki yaptığımız işlemin birebir aynısını tekrar ederek modelli sırayı tamamlıyoruz. Bir kez daha sıra sonunu gösterelim. Başlangıcı bir kez daha tarif etmiş olalım. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi bakın son battığımız boşluğa batarak ilmek uzatıp en sondaki bakın bu boşluğa da, yani sık iğne boşluğuna da batarak, bakın sondaki boşluğa da batarak modelimizi 5 ilmek tığda toplayıp bu noktada kapatıyoruz. Doladık. En son boşluğa tekrar batıp ilmeğimizi uzatıyoruz. 3 ilmeğimiz var. Tekli trabzanlı sırayı, modelli sırayı tamamlamış oluyoruz. Sürekli iki sıra kendini tekrar edecek. Bir sıra sık iğne, bir sıra model, bir sıra sık iğne, bir sıra model şeklinde devam edecek. Şimdi bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Modelin bakın ilk boşluğu dönüş zincirine dokunmuyoruz. Gelen modelin ilk tepesine batarak boşluğuna sık iğneyi bu şekilde tepe noktaya yapıyoruz. Sonra dıştaki kanatları bakın başak şeklinde görünen noktalara batıyoruz. Dıştaki kanatlara batarak sık iğne. Dıştaki kanatlara batarak sık iğne şeklinde devam ediyoruz. En son sık iğneyi de yine baştaki gibi tepesine batarak tamamlamış oluyoruz. Bu arada hemen şöyle ölçüyü de sizlere söylemek istiyorum. Bakın 12 santim. Genişliği yani eni 12 santim oldu. Sizler bunun ölçüsünü kendinize göre değiştirebilirsiniz. Değiştirmek için de istediğiniz zincir sayısıyla bu modele başlayabilirsiniz. Şimdi ben modelimi yeteri kadar uzatacağım. Kaç sıra ördüğümü ve kaç santime ulaştığımı da hemen sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada sadece şu modelli kısmı saydığım zaman 21 sıra olacak şekilde örneğimi tamamladım. Burada santim olarak sizlere ölçüsünü de söylemek istiyorum. Santim olarak ölçüsü de 46-47 santim aralığında. Bu ölçü sizlerde değişebilir. Yapacağınız kişiye göre bunun uzunluğunu, genişliğini istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada bakın son sık iğne noktasından sonra hemen şu kısmı da göstermek istiyorum. En son sık iğneleri dıştaki kanatlarına batıyorduk. Buradaysa en son modelin olduğu tepe boşluğa batarak sık iğnemi örüyorum. Bir zincir çekerek bu noktada hemen şöyle ipimi biraz fazla fazla keseceğim dikmek için. İpimi yeteri kadar kesip zincirden çıkartıyorum.
Kilit yaptıktan sonra etamin iğnesi yardımıyla şimdi birleştirmeyi yapacağız. Bakın düz kısmı burası, ters kısmı burası. İsterseniz iki taraflı da kullanılabilir. Bu tarafı düz, bu tarafı ters olabilir. Hangisini tercih ediyorsanız, hangisini seviyorsanız o yönü yapabilirsiniz. Şimdi burada uzun bıraktığımız ipi etamin iğnemize takıyoruz. Oldukça basit bir birleştirmesi var. Şimdi birleştirmeyi tersten yapacağız. Bakın şöyle ters kısmı çeviriyorum. Tersten bakın alıyorum, iki ucunu eşit gelecek şekilde böyle çapraz bakın buradan getirdim. Burayı ikiye katlıyorum. Diğer tarafı da yine aynı şekilde katlayarak eşitleyeceğim. Çok basit bir mantığı var bakın. Buradan başlayarak dikerek bu kısmı tamamlayacağım. Bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın böyle uzun dikdörtgen bir parça. Bunu alıyoruz. Bakın şöyle hafif çapraz gelecek şekilde getirdikten sonra isterseniz bu tarafı da olabilir, hiç fark etmez. Bakın bu şekilde tuttuktan sonra yarısını eşit bir şekilde iki taraflı büküyorum. Birini bu taraftan büküyorum. Diğerini de diğer taraftan bükerek bu kısımları eşit gelecek şekilde ayarlıyorum. Uzunlukları birbirine eşit gelecek şekilde ayarlıyoruz. Buradan da başlayarak bu bakın 1, 2, 3, 4 parçayı aynı anda dikerek orta kısmı yapmış olacağız. Şimdi etamin iğnemi alıyorum. İpimi burada takmıştım. Bakın parçamı eşitledim. Şu uç kısımlarına da bakalım. Kontrollü bir şekilde yapalım bu işlemi. Bakın şimdi burada iğnem. Bu ipimin olduğu noktadan batıyorum. İkinci parçaya batıyorum. Üçüncü parçaya batıyorum. Ve dördüncü parçaya batıyorum. Dördünü aynı anda battıktan sonra ipimi buradan geçiriyorum. Şimdi buradaki ilk parça, ikinci parça, üçüncü ve dördüncü parça. Bakın dördünü aynı anda batarak dikişimi gerçekleştiriyorum. Bu taraftan da aynı şekilde hemen ilk parça, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Bu şekilde bakın klasik dikme yaparak buradaki uç kısma kadar geleceğim. Sabitledikten sonra ipi nasıl kopartıp gizliyorum, hemen bunu da hızlı bir şekilde sizlerle paylaşıyor olacağım.
Bakın dikişimizi bu şekilde tamamladık. Ortaya şahane bir görüntü çıktı. Düz kısma çevirdiğimiz zaman çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Bir günde birden fazla yapabilirsiniz. Çok az ip gidiyor. Hemen şöyle ne kadar ip gittiğini de sizlere göstermek istiyorum. Hemen bakalım ne kadar ip kullanmışız. 47 gram kadar ip kullanmışım bu saç bandı için. Sizler de istediğiniz incelikteki, kalınlıktaki iplerle bu çalışmayı yapabilirsiniz. Gerçekten çok keyifliydi çalışması. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.